Koçum, sen benim geldiğimi söylemedin mi lan?
Söyledim Murat Bey. Yalnız içeride bir misafir var şu an.
Murat Bey mi? Murat Bey mi dedin yoksa? Murat Bey dersen tanımaz ki oğlum. Murat Cemcir desene sen lan. Hatta eklesene Murat Cemcir bekletilmeyi sevmez desene oğlum. Madem içeride birisi var. Niye çağırdı beni bu kadın? Sizin birbirinizden haberiniz yok mu lan?
Uzadı biraz efendim.
Bak şuraya yazıyorum. Eğer içeride beni bekleten kişinin kaşesi benden düşükse yemin ediyorum alırım ceketimi dalarım içeriye, Tülay'ın yüzünü bir daha göremezsin. Anladın? Tamam biraz kaba oldu ama bana yakışıyor.
Nigertan içeride.
Kim?
Nigertan yok mu ya şarkıcı? Nigertan.
Var. Artık şarkıcı da mı alıyor Tülay? Nigertan diyorsun. Şey yapmayalım o zaman ya, kaşesel düşürecek olursak ben bir 5 dakika daha beklerim. 10 dakika daha. O zaman ben gideyim ya.
O zaman en yakın zamanda görüşmek üzere. En yakın zamanda haber bekliyorum. Ah! Aa, Murat buradaymış. Merhaba.
Merhaba.
En yakın zamanda görüşeceğiz zaten. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. Murat, hadi girsene.
Gireyim ben değil mi? Doğru söylüyorsun.
Muratçım kusura bakma, böyle Nigertan gelince ben de seni bekletmek...
Zorunda kaldın değil mi? Doğru anlamışım. Ama işte ayıp Tülay. Tamam kızcağızın kaşesi benden yüksek olabilir ama hoş değil yani.
Ay yok canım, onunla ilgisi yok. Yani ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmedim.
Öngörünün zayıf olduğunu kabulleniyorsun.
Evet.
Sen beni niye çağırdın?
Ha, bu Nigertan bir klip çekiyormuş. Hashtag'imsin sene.
Neyimsin?
Hashtag'imsin sen.
Hemşerim ne lan?
Hashtag'imsin, hashtag'imsin. Ya var ya kadının şarkısı radyolarda dönüyor sürekli. Dinlemiyor musun Murat ya?
He hü Tülay, he hü. Arabam mı var benim radyo dinleyeyim Allah aşkına ya?
Ya bak şimdi mırıldanacağım, hatırlayacaksın. Bu gece uslu durursan, her dediğimi yaparsan, bir de öpüp koklarsan, hashtag'imsin bu gece. Hatırladın değil mi?
Tülay'cığım Twitter'ı bulan zatı muhterem var ya şu şarkıyı dinlerse yemin ediyorum bak iyice ergen sitesine bağladık deyip dükkanın anahtarını götürüp Zuckerberg'e teslim etmezse namussuzum .net.
Şimdi bildiğin yaz klibi olacak bu. Havuzda çekilecek. Böyle bir iki tane mayo giyersin. Böyle yavaş çekimde böyle havuzdan çıkarsın. Bir de böyle çapkın bir bakış attın mı kameraya bence süper olur.
Tülay'cığım sen bu kızın benden bahsettiğine emin misin lan?
Tabii tabii, hayranınmış senin. Takdir ediyormuş, takip ediyormuş seni.
Tövbe tövbe. Takip diyor, takdir diyor. Ya sen benimle sabah sabah kafa mı buluyorsun ya nedir?
Ne yapayım Murat? Yemin mi edeyim yani inanasın diye?
Bir dakika ya şu olayın aslını ben bir merak ettim. Şimdi bu kız tam olarak ne dedi? Ha? Hayranım mıymış? Yani Murat Cemcir'in hayranıyım mı dedi?
Ya Murat çocuk musun sen? İşten bahsediyoruz, klipten. Sen soyunacak mısın, soyunmayacak mısın? Bana onu söyle.
Ha giyinik de istemiyor, soyunuk istiyor yani.
Evet.
Bu kız niyeti bozmuş ya lan.
Ya niyetle ne alakası var bunun? Havuzda çekiliyor klip. Mayo ile gireceksin tabii. Yok bir de takım elbise giyseydin.
Ya ben girmem havuza falan, Allah Allah, klip mlip diyorsun bana. Yani sen kıza böyle aksettirme olayı, daha şey yap yani, daha alıştıra alıştıra söyle. Murat Cemcir seni reddetti falan deme. Hatta şey diyebilirsin bak, Murat Cemcir'in çıktığı varmıştı.
Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen Allah aşkına?
Ya sen ne diyorsun Tülay Allah aşkına ya? Her şeyimiz tam şu hayatta, bir tek Nigar tam mı kaldı yani eksik? Ya Şenol'u hatırlasana, çorapçıyı. Adamdan çek aldık biz. Ya Tülay o parayı biz niye aldık Allah aşkına ya? Teminat mı, kapora mı, kaşe mi belli değil ya. Ben seninle bunları konuşmak için geliyorum. Marka yüzü olacağız diyorum. Reklam çekeceğiz diyorum. Sen bana geliyorsun kliple hem de mayo giyeceksin diyorsun ya. İstiyorsan tanga giyeyim Tülay. Vallahi bak ha? Kasarım böyle bir de gamzelerimi gösteririm. O klibi gider bizim peder seyreder. Ondan sonra kalp krizinden gitsin anasını avradını. Bu ne ya?
Allah korusun.
Deli kız ya. Hastaymış ya bana. Sen kızcağızın kalbini kırma da. Sonra fanları manları dadanır. <laughs>
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.